Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İmtihanul Ezkiya'nın dersine devam. Önemli bir kitap. Pür dikkatle müzakere isterim ve mütalada etmeden gelmeyin. Enva'ul i'rab. İ'rabın çeşitleri. En güzeli enva'ul i'rabı anlatan terkibi sahirdir. Bizim medreselerde. Çok güzel i'rab anlatır. İ'rab, küçük i'rablar var, büyük i'rablar var. Girmeyeceğim. Enva'uhu. Ha nereye gider? Bir gibi dedi el i'rabu. Hu dedi enva'uhu. O enva'udaki ha i'raba gider. İ'rab geçmemiş. Dedi eddallu aleyhi mu'rabun. Mu'rab'ten ele anladım. Mu'rab'ın içinde i'rab yok mu? Buna hükmen mezkur. İ'dilu huve akrabu littakva gibi. İ'dilu. Mastarı ne? Adle gidiyor. Lel ihtilafu. Enva'unun damiri ihtilaf değil. İhtilaf mastarı değil ha. Ve in kâne akrabe ve azhar. Dedi ihtilaf daha akreptir, merci'en, daha azhardır. İhtelefe zikredilmiş başta. İhtelefe var ya, ihtelefenin içinde tadammunen ihtilaf yok mu? Ama dedi ben kendim enva'uhundaki damiri i'raba götürüyorum. Siyak sıbak olarak el ihtilafa götürmem velev zahiren, garip ve zahir de olsa. Niçin öyle yaptın ya imam? لِلْأَنَّ الْمُخْتَارَ اَنَّ الْاِعْرَابَ nedir i'rab? Nefsül harekati vel huruf. O den, dün, din. Zeyden'de o harekedir ha. İhtilaf değildir. Muhtar olarak görüş bu. Demek gayri muhtara ihtilafı sayanlar da var ha. <clears throat> Lel ihtilaf. Li'ennehu alame. İ'rab, i'rab. İ'rab neyin alametidir?
Faaliyet, mef'uliyet, idafenin maaniyi mü'tevire. Camiyi bilirsen, kafiyeyi bilsen burayı bilirsin. Min hakkiha alametin ez-zuhur vel idraku bil his gözle görünmesi lazım. Bence on ikiye vuruyor. İ'rabın envaı raf'adır, nasbedir, cerredir. Lem yezkuril cezm niye demedi? Bazıları cezme de diyorlar. لِأَنَّهُ مِنْ اِعْرَابِ الْفِعْلِ وَالصَّدَدْ bizim konu ise ma nahnu fi isimdir. Sadet anladın? Ma nahnu fi. Neyin sadedinde? Şimdi raf'a. Bak raf'a iki mana var ha. Tevriye var. Mana lugavi var, bir de mana istilahi var. Mana ba'id var, mana karib var. Tevriye bu. Sümiye bir raf'i. Sen niye damaya raf'a diyorsun ya Rabba? Niçin raf? Raf mana kaldırmak. لِأَنَّ الْأَصْلَ ف۪يهِ الدَّمَّدِر harekede vel vav'dur huruflarda. Ve indehuma dam. Bak dam. Ağzını kapatıyorsun. Vav da öyle. Tudammu şefetani ve turfa'an. İki dudağı topluyorsun, dam yapıyorsun, bir de açıyorsun. Ben turfa'yı dedim onda. Vel aslu fin nasbi el fetha harekede vel elif tesnilerde, huruflarda. Ve indehuma elif ile fetha yuftahul femmu. Fetha, onun için fetha demişler. Teftah. Ağzını dik yapıyorsun. Nasb. Evet. Fekennel femme şey'un sakıt nasabtehu li fethike iyya. Sanki e, ağzı düşmüş gibi düzeltiyorsun. Vel aslu fil cerri el kesre harekede vel yav huruflarda cem'i müzekkeri salim ve indehuma tecurrul fekke el esfel. Böyle fekke esfel şu alt taraf çene çene. Fekeennehu yeksiru izil meksur yeskut ve yehvi ilel esfer. Aa, bunu biraz düşürüyorsun. Cer mana fiili isme çeker. Her şeyin bir manası var. Dakik ol demek istiyor. Fezahere min hâzâ vechu tesmiyeti elkâbil binâi eyda. Bu şimdi mu'rabın elkabı. Cer, nasb, raf. Nerede kullanılır? Mu'rabte. E, elkab-ı bina eddamme vel fetha vel kesre. Mücerredeten ev ma'atta fark etmez ha. Ve taksisul mücerredeti vehmun deme. Vehemun. Bak vehmun dese yüzde yirmi beş doğru. Vehemun dediği anda galat. Vehem ile vehmin arasında farkı gördün ile değil. Ben dedi onlara reddiye yazarım. Vehemun dedi.
Son cümleye gel. Ve emma vechul ihtisas. Bak üçü mu'rebe has, üçü mebniye has. Vecih ihtisası ne? Niye böyle? Fetekaddumu elkabil bina. Binanın lakapları mukaddemdir. لِأَنَّهَا مِنْ haythu zatu. Zatıyla taalluk eder. İ'rabın zatı harekelerdir, öyle değil. Zattan bahseder. Zat-ı i'rab ha. Ama vecül ihtisas demek ihtisasu elkabil binai bil bina, aşağıda yazar. Elkabul i'rabi bil i'rab. Min haysu zatı ne demek? Aşağıda mana verin. Zatul hareke biduni vasfı dilale. Sırf hareke zatı i'rab var ya, ondan bahseder ha. وَلِذَا يُطْلَقُ عَلَى كُلِّ حَرَكَ غَيْرِ إِعْرَابِيَّ بِلَا قَرِينَ وَعَلَيْهَا İ'rabiye ise ma'al karine. Ve elkabul i'rab ise min haysul vasıf. Zat değil ha. Yani dilale. Değerli neye dilalet eder? Faaliyet, mef'uliyet onları ifade eder. Ve liza la tutlaku ala gayril i'rabiye. Dammu şefeteyn, fethül fem, kesrül fek. Takdimini ifade ediyor ha. Mukaddemun ala ref'ihima ve nasbihi ve cerrihi. Mesela anladınız mı? Mukaddemliğini sana söyler. Hazi tefrikatu indel basriyedir. Vel kufiyyun yestamilune ihdahum makamel uhra bila fark. Vallahi ben kufileri genelde desteklemem. Ben genelde nahvde basriciyim. Fakat bazı noktalarda kufileri bir tenazuda desteklerim, bir de bu elkaplarda desteklerim. Çünkü teferruki min gayri tahakkumdur. Min gayri delil. Tevcih ihtisar el Beydavi li ibaretil kafiye. İmam Beydavi Lübbi yazarken nereye dayanarak? Kafiyeye. Kafiyenin i'rabını değiştirdi. Buna hazır olun. İnce bir bakış. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.